Bilmiyorum. Gel bir dinleyek.
Ben burada böyle duracağım. Bak Alp buraya çık, Alp buraya çık.
Tamam, Abbas'ın yeri hazır.
Alp buraya çık.
Abbas.
Burada bunlar abi kolluyor.
İçeri içeri içeri.
Bunlar abi kollayacak burada.
<laughs> Kado iyi misin Kado?
Tutamıyorum amına koyayım.
Kado iyi misin?
Lan binin lan, uçak uçacak.
Yürü la, bin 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 bin.
Gel gel buradan Kado gel. Gel Abbas gel.
Ne oldu lan?
Lan nereye?
Bindim.
Osman.
Selamünaleyküm.
Bindim.
Ha.
Mehmet'in yanına ben neyse.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bindim bile, bindim bile haydi.
Nasılsınız?
Arkadaşlar sessiz olun. Şimdi ne yapmanız gerektiğini açıklayacağım size.
Muşlu kaptan konuşuyor.
Evet.
Lan. Neyse.
Alp çok çirkin amına koyayım.
Evet. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle küçük bir turumuz olacak. Havada hafif arada türbülanslara girebiliriz. Sakin olun, kemerinizi takın.
Tamam.
Abbas dışarı izle.
Abbas sen hala yüksekten korkuyor musun lan?
Dönüp geldikten sonra buraya doğru
Vallahi ben yüksekten korkarım ya. Çok kalkmayak.
Buraya doğru geldikten sonra ben size komut verdikten sonra gülme. <laughs> Ben komut verdikten
Bir dakika. Bir dakika. Telefonunuzdaki değil uygulamasından şu açtım resmen. Bakar mısınız arkadaşlar lütfen.
Bir dakika bir dakika.
Dere bakalım.
Lütfen şuna bir bakar mısınız? <laughs> Kado attı bana. Şuna bir bak.
<laughs>
Abbas bir kapatma, bakıyorum hemen Abbas. Dur Abbas.
Bir bak kurban oldum, bir bak şuna. Bak amanı tipe bak. Ağzın yamukluğuna bak. Gerçek Joker benim lan.
Allah.
Joker.
<laughs>
Gerçek Joker benim, hepinizi sikerim.
Neyse. Beni dinleyin. Bak yukarı çıktığımız zaman şey, ben size söylediğim zaman koltuğun altındaki F...
Ağza bak.
Ne?
Aman koyayım, dinlemiyorsunuz ki.
Dinliyorum Mehmet Bey, buyurun.
He. Koltuğun altında bir F tuşu var, görüyorsunuz mu?
Evet.
He.
F yazar üstünde.
Evet.
Ona basıyorsunuz, ondan sonra havada paraşütün sağ kliği var. Ona bir kere bastığınız zaman paraşüt açılır. Sonra bok gibi süzülün yere.
Bir şey diyeceğim.
İnşallah açılır yani yukarıda inşallah.
Ya şarkı açabilir miyim bu teypten?
İnşallah açılmazsa Allah rahmet eylesin.
Ananı sikeyim. Oğlum dur. Lan.
Camlardan dışarı bakın, bismillah bismillah. Ben bu kalkışı istemiyorum, gözümü kapatacağım. Lan!
Bismillah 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 bismillah.
Lan!
3 2 1 Hoba!
Abbas uçuyoruz Abbas.
Eyvah! Eyvah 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 lan. Oğlum gökyüzüne bak. Eyvah!
Ananı sikeyim.
Daha kalkma, daha kalkma kurban olayım. Yeter yeter, bırak beni burada, ben atlayayım.
Mehmet kalk, Mehmet kalk, Mehmet kalk.
Yeter vallahi yeter.
Hızlıca.
Ben korkuyorum yükseklikten.
Arkadaşlar hafif bir
Aynı yarram gibi.
Arkadaşlar roldeki karakterim yükseklikten korktuğu için böyle olması lazım.
türbülans olabilir. Dikkat edin, tutunun.
Yalvarırım bırakın beni, yalvarıyorum. Kusacağım ha. Bak kusacağım. Bırak beni kurban öldüm, bırak beni.
Uçağı titret, uçağı titret.
Titrenme, kusacağım.
Önümüzde hafif bir türbülans var. Tutunun. Tutun.
Ananı sikeyim.
Bırak beni.
Ananı sikeyim.
Kusacağım ananı.
Lan, lan Abbas.
Atlayacağım bak vallahi.
Tırbalasa giriyoruz.
Lan oğlum uçak ötüyor.
Lan.
Bırak atlayacağım ben, ne oluyor lan?
Lan oğlum.
Mehmet uçak ötüyor.
Lan ne yapıyorsun uçacağın uçağın amına koyayım lan ha?
Mehmet uçak ötüyor. Lan lan lan.
Mehmet! Ne oluyor oğlum?
Sakin arkadaşlar. Sakin.
La Teğmen süreceğini çek sikeceğim ha. Kado hemen o halle diyoruz, uçağı koyun, Mehmet'i dövün atın aşağı.
Dönüş sağladık. Sakin arkadaşlar.
Siz sürün.
Lan badem yağım yere düşmüş.
<laughs> Oğlum sikim yağını bıyığını. Begam şey Alp'ın tipine bak. Oğlum da kalkma lan, yeter lan.
Kalkmıyorum, dur, dönüş sağlıyorum.
Bu nasıl dönüş amına koyayım? Kadıya bak, yere dökülen badem yağını elde.
Lan ne yapıyor? Ters döndük, ters döndük.
Yeter amına koyayım, ne yapsan amına koyayım. Hani şehri geziyorduk amına koyayım.
Sakin, şehire bakın, manzaranın tadını çıkarın.
Vay canına. Camdan bakın mı?
<laughs> Abbas Twitter'a bak.
Bakın bir dur. Hem kafam dağılır, yüksekten korkuyorum ben. <laughs> Ben miyim bu? <laughs>
Evet.
Oğlum bu tip ne?
Ananı bacını, bu ben miyim ben? Ya.
O değil de bir şey diyeceğim Abbas.
He.
Sadece ölüler görür biliyorsun değil mi?
Ya siktir git ya amına koyayım.
Memo abi biraz alçalsana.
Bu John'un attığı resmin profil resmi yapacağım şeyde
Alçalalım mı?
Alçal birazcık alçal, şehri fotoğrafını çekeceğim.
Twitter'da.
Usta sadece ölüler.
Allah aşkına ben bayılacağım. Bak bayılacağım.
<laughs> Arkadaşlar.
Gözlerin kararıyor.
Kadir atladı yanlışlıkla.
Gözlerin kararıyor.
Lan birileri atladı.
Oğlum Kadir atladı. Ne oldu, ben buna
Kadir atladı mı?
Lan iki kişi atladı uçaktan.
Bir şey yok.
bas demedim ki.
Paraşütleri var, bir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, paraşütü var.
Kadı atlamış amına koyayım.
Valla Kadir. Havada.
Kadı ananı kafanı sikeyim mal.
Dönüş sağlıyoruz.
Evet dön bakalım.
Ters dön, ters dön.
Dönme dönme öyle dönme amına koy.
Ters dön, ters dön, ters dön, ters dön.
Yapayım mı bir çılgınlık?
Yapma vallahi bayılacağım. Gözlerim kararıyor.
Ters dön, ters dön.
Yapma ama. Ben bayıldım.
Kado havada Twitter'a foto atmış.
Bırak ben <laughs> yemin et bakayım. <laughs> Kadın attı resmi.
Arkadaşlar Osman.
Ha.
Bak yanındaki şeyden GPS'ten bir az önce kalktığımız yeri işaretlesene.
Tamam.
Arkadaşlar bir Twitter'a bakabilir miyiz kadının attığı resme, kurban olayım. <laughs> Kadın.
Lan helal olsun, hem açıp oğlum adam usta pat atlayıcı çıktı ya la.
Helal olsun amına koyayım.
Her gün götüreceğim onu.
Şunu beğenelim. Anam. Allah aşkına ben indir, başım dönüyor. Beni indirin tamam yeter, bu kadar yeter.
Abbas.
Başım dönüyor.
Bir daha dalga geçeceğim mi Abbas?
Burada inmeyen bak hemen canlı inmeyen polis malis dinlemeyeceğim artık. Yeter lan!
Eyvah.
Lan ne yapıyorsun lan ya?
Bir daha dalga geçeceğim mi Muşlu diye?
Yo vallahi teğmenim kral sensin, yan basan arası artık senin.
Ne dedin, geçeceğim mi?
Ya vallahi geliyorum lan ha. Vallahi yapmayacağım, tamam tamam.
Tamam. 3 dediğimde herkes o PK'sına basıp paraşütü açsın.
Peki. Peki.
Ama 3 dediğimde dur.
Tamam.
1, 2, 3.
Anan amı. İşte gidiyorum. Açtım vallahi. Hemen Twitter'a bir fotoğraf çekeyim. Fotoğraf çekebiliyor muyuz lan? Lan ama hep aynı resmi atıyor. Benim telefon bozulmuş amına koyayım. Vay canına. Ben böyle sabaha kadar uçacağım amına koyayım. Aa, açtı araba, paraşütler var. Şunları takip edelim dur. Ananı. Abi loot yap demişsin. PUBG oynamıyorum amına koyayım. Paraşüt görünce hemen PUBG zannetti yeni gelen çocuklar. İyi misin lan?
İyiyim abi. Yavaş indik, güzeldi.
Abbas!
Beni hastaneye götürün.
Ne oldu?
<coughs> Kustum havada, kalbim çarpıyor.
İyi misin lan?
Iy, ben Alp'in yüzü niye?
Beni hastaneye götürün Allah aşkına.
Alp'in yüzü hep kusmuk olmuş. Alp'le tokuşmuşsunuz herhalde.
Beni hastaneye götür.
Ne oldu lan sana?
Kustum, başım çok dönüyor, bırak beni.
Uçakla götürek mi?
Uç anasının amıyla götür beni götür.
Gel gel. Buraya gel.
<laughs> Alpa bak.
Mehmet Bey.
Lan açıl uçağa döndürem.
Doktora götüreceğim ben bunu.
Abi kolla, abi kolla.
<laughs> Oğlum abini sikim, abin ölüyor amına koyayım, başım dönüyor.
Geç lan arabaya geç, arabaya geç.
Beni kucağına al, başım dönüyor.
Kucağına al şunu.
Ya da alma, ben binerim abi kollayın. Çekil. Çekil.
Biri beni alsın ya.
Biri benden. Arabada 3
Lan araba boş
PK.
kişiyiz oğlum.
oğlum. Arabada 3 kişi.
Lan ne oldu?
Başı dönüyor bunun, doktora götüreceğim.
Ha doğru.
İyi demedi.
Kadın bir resim daha atmış.
Oğlum araba benim arabam lan in
Eğlenceliydi.
Allah
Bay bay.
Şakir.
aşkına şunun resme bak ya.
Lan.
Allah'ın adamı da alan.
Ha Muşlu'nun da araba gitti.
Adam koşmasın yazık.
Lan al al, al kucağına
Alma alma.
Tamam ben kucağıma
al şunu al.
Alma alma pezevengi alma.
alırım.
Alma, ez onu ez onu ez onu. Bir dakika dursana, bir dakika dursana.
Ne ez oğlum, al al.
Sen mi sürüyordun uçağı? Amına soktum.
Amına koyayım.
Tamam al bunu da al, bunu da al.
Devam et.
Bunu. Al al.
Kucağına al şunu bakalım, şimdi döveceğim. Teğmen hemen de dinlemeyeceğim. Bir Twitter'a bakar mısınız?
Abbas.
Arkadaşlar bir Twitter'a bakar mısınız kadının resmine?
Oğlum eğlenceli değil miydi işte, ne şey yapıyorsun?
Yarrak eğlenceli, her yere kustum amına koyayım.
Kadın nereye düşmüş manyak.
Oğlum kadroyu sikteydi bura nerede ama?
Kado bitmiş. Bura yok oldu ha, onu boş ver. Hastaneye istiyorsan o gelir. Onun arabası var orada.
Güzel miydi lan Abbas?
<laughs> Kadının bana attığı resme bakın telefonunuzdaki deli uygulamasından.
Alo, uçak aynı yerinde alırsın. Tamam, teşekkür ettim, sağ olasın, hadi görüşürüz. Hadi.
Şu resme bak.
Bu neymiş oğlum ya? Hem gezdiriyoruz hem dayak yiyoruz amına.
Lan sen bekle, şu kafam bir düzelsin.
Abbas.
Ne var?
Bak son bulaşmak istediğin kişiyim abi ben.
Valla Teğmen ben sana diyeyim. Mesai saatin dışında yakalamayan. Ben buradan sana söylüyorum, savaş ilan ettin sen kendin bana.
<laughs> Oğlum. Gezdirmek de mi suç amına?